Çinigaz'ın uygulamasına TÜSOYAD'dan tepki. Kütahya'da Çinigaz'ın uygulamasına TÜSOYAD Genel Başkanı Ali İhsan Nazlı düzenlediği basın toplantısı ile tepki gösterdi. TÜSOYAD Genel Başkanı Ali İhsan Nazlı, Çinigaz'ın uygulaması karşısında sessiz kalan Kütahya protokolünü, Çinigaz'ın haksız uygulamalarını haber yapmayan Kütahya basınını eleştirdi. Kütahya insanının neden bu konuda sessiz kaldığını da açıklayan TÜSOYAD Genel Başkanı Ali İhsan Nazlı, birçok konuda olduğu gibi bu konuda da 3-5 kuruş daha fazla kazanmak amacı ile maddi ve manevi kendi menfaatini ön planda tutan Kütahya yerel basınının haber yapmadığını, Kütahya'da yaşayan halkın da siyasi nedenlerle Çinigaz'ın uygulamaları karşısında sessiz kalmayı tercih ettiğini ifade etti. TÜSOYAD Genel Başkanı Ali İhsan Nazlı ayrıca şunları söyledi.
Çinigaza neden müdahale edilmiyor? Güçlünün değil, haklının yanında olun. Havaların soğumasını ve kış ayının yaklaşmasına ramak kala Çinigaz doğalgaz vatandaşlara ve abonelere psikolojik baskı uygulamasıyla devam etmektedir. Abonelerden 29.7.2018 tarihinde çıkarılan yönetmelikle tüketicilerimize ek fatura ödemesine zorunlu bırakan ve kış ayının yaklaşması ile halkın imkanları çerçevesinde almış olduğu 50 TL veya 250 TL arasındaki gaz yüklemelerinden dolayı geçmişe dönük olarak 2018 yılında birilerinin talebiyle çıkarılan yönetmeliğe istinaden geçmişe dönük sözde alacağının peşine düşen Çinigaz, sessiz kalan, başta 31.250 TL huzur hakkı alan belediye başkanının Çinigaz'la alakalı bugüne kadar hep sessiz kalması tüm siyasi parti ve vekillerimiz, tüm siyasi partilerimiz, Kütahya valimiz ve Kütahya basınımızı bu tür halkı ilgilendiren olaylarda halkımızın yanında olmaya davet ediyoruz. Vatandaşlara yapılan bu eziyetlere daha ne kadar Kütahyalı olarak sessiz kalınacaktır acaba? Çinigaz ilimizde kartlı saatleri faturalıya geçirmek için olsun, ister usulsüz kullanımı gerekçe göstermekte olsun, halka gaz yüklemesi için usulsüz olarak gaz yükleme bedeli olsun, Çinigaz'ın keyfi uygulamalarına sessiz kalınmasına da dernek olarak her türlü haksızlıklara karşı olduğumuzu ve bu hususta tüm Kütahya olarak tüm yetkililerin bu sorunu çözmek için siyaseti bir kenara bırakıp el birliğiyle bu sorunu çözmek zorunda olduğunu bilmeleri gerekmektedir.
Kış ayının yaklaştığı şu aylarda halka daha çok psikolojik baskıya maruz bırakılacağına önümüzdeki günlerde hep beraber şahit olacağız. Tüketiciler olarak bu tür usulsüz ve haksız uygulamalardan geri adım atılması için sonuna kadar mücadele etmeye çalışacağımızı ve duyarlı vatandaşlar olarak tepkimizi hep beraber ortaya koymaya ve sesimizi daha fazla çıkarmak için halkımızı tepkisini ortaya koymaya davet ediyoruz. Gerçekten ben üzülerek de bu konuda bazı şeyleri ortaya sürmek zorunda kalıyoruz ama insanlar ne yazık ki sadece tutmuş oldukları siyasetlerden dolayı veya efendime söyleyeyim baskılardan dolayı veya oğlu, kızı, torunu bir yerlerde çalıştığından dolayı bu konuda ne yazık ki Kütahya halkımız sessiz kalıyor. Başta sadece Kütahya halkımız mı? Bunun yanı sıra siyasilerimiz, basınımız, efendime söyleyeyim STK'larımız ne yazık ki bu hususta çekimser, korkak ve ürkek davranmaktadır. Oysa ki biz Kütahya olarak bu sorunu çözebilmenin yegane nedeni tüm ilimizdeki STK'larla bir çalışma başlatarak bu tür olaylarda üzerine gidilmesi gerekir ve halkı biraz daha cesaretlendirilecek olayların üzerine gidilmesi gerektiğini düşünüyorum.